Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çift Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan yepyeni kareler getirdim. Sevilen çiftin yeni görüntüleri, dergi çekimlerinden birbirine benzer muhteşem kareleri gelmeye devam ediyor. Güzel oyuncularımızın birbirinden uyumlu dergi çekimi karelerini paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de sevilen çiftin birbirinden uyumlu muhteşem karelerinin devamını kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.